Selamünaleyküm. Herkese merhabalar. Bugün sizlerle birlikte e, karamelli muhallebi yapacağız inşallah. İlk olarak bir litre sütümüzü tencerenin içerisine aldık. Bunun içerisine bir adet yumurta sarısını ilave ediyoruz. Daha sonra yarım su bardağı şeker, üç yemek kaşığı un ve üç yemek kaşığı da nişastayı ekleyip ocağa alıyoruz. Muhallebi kıvamını alana kadar çırpıyoruz. Muhallebimiz hazır olduktan sonra üzerini streç filmle kapatıp buzdolabına koyuyoruz ve iyice soğumasını bekliyoruz. Karameli yapmak için bir tavanın içerisine bir su bardağı şekerimizi döktük. Orta ateşte şimdi hiç karıştırmadan sallaya sallaya bir güzel eritiyoruz. Şeker tamamen eridikten sonra içerisine bir yemek kaşığı tereyağı döküyoruz. Ve son olarak bir paket kremayı ilave ediyoruz. Her karamel yapışımda istisnasız söylüyorum. Şu görmüş olduğunuz topaklanma yavaş yavaş kendiliğinden böyle bastıra bastıra eriyecek. Karamelimizi ılıdıktan sonra şöyle rengi açılana kadar dört beş dakika mikserle çırpıyoruz. Daha sonra içerisine şöyle iri kıyım cevizlerimizi ilave edip şöyle karışıncaya kadar karıştırıyoruz. Muhallebimiz soğuduktan sonra buzdolabından çıkarıyoruz. Daha sonra içerisine şöyle bir paket vanilya ekliyoruz ve iki yemek kaşığı labne ekliyoruz. Ve son olarak da hoş koku vermesi için böyle muhallebilerde, sütlaçta, güllaçta kullanabileceğimiz Kıbrıs'tan getirdiğim gül suyu, çiçek suyu. Bunu da birazcık muhallebimize ekliyorum şöyle. Ve tekrardan bir dört dakika kadar falan mikserle çırpıyorum. Şimdi kuplarımıza muhallebimizi pay ediyoruz.
Evet, şöyle yarısına bisküvi, yarısına da ben muz koyuyorum. Hiçbir şey de koymayabilirsiniz. Tad olarak yani bir eksiklik olmaz. Sadece bunlar artıları. Daha sonra yarım kalan muhallebimizi tekrardan şöyle pay ediyorum. Ve son olarak hazırladığımız karamel ve ceviz karışımını üzerine ilave ediyoruz.